Kazara bir sapan taşı bir altın keseye değse ne taş kıymet kazanır ne zarar görür kese. Altın kese iseniz varsın taş atsınlar, varsın kınasınlar. Ve la yehafune levmete laim. En son vasıf o. Gelecek nesli cedidin. Ederler, eylerler. Aklı ermeyen bazı kimseler onları levm etmeye kalkarlar. Fakat onlar bunu aldırmazlar. Bildikleri yolda doğru yürürler. Elin alemin edip eylediklerine takılmazlar. Kafalarını dağıtmazlar. Bütün himmetlerini yapmaları gerekli olan şeye teksif ederler. Ve başarıdan başarıya koşarlar. Vesselam. Altın kese, sapan taş. Alvar İmamı'nın çok iyi bildiğiniz o sözü aklıma geldiği için diyorum. Aklıma gelenleri söylüyorum. Aşıktır inci tenden. İnci gibi teni vardır onun. İnci tenden. İncinme inci tenden. Kemalden noksanmış incinen inci tenden. Evet, ille de ötede bir kemal intizarınız varsa, burada kemale talip olmak kemalsızlık emaresidir. Kendini büyük görme, halkın alkışlamasını bekleme, halkın takdirini bekleme, ötedeki kayıplar adına çok kötü bir yatırımdır bunlar. İflas yatırımı. Öyle değil. Allah'ın lütfedeceği kemalatı öteye bırakma. Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikum dünya. O tedip altında tediplenmeme. Cenab-ı Hakk'ın verdiği o güzellikleri, o iyi şeyleri dünyada yiyip bitirmeme. Ahirete kalsın deme. Hazreti Pir'in bir yerde bir hak dostuyla alakalı cennet kerpiçlerinden birinin sofranın üzerine düşmesi gibi orada ifade edilen mülhaza. Hayır, hiçbir şeyimiz orada eksik olmasın. Burada dişimizi sıkar, her şeye katlanırız. Allah'ın izni, inayetiyle.
Ne dünyada sefa bulduk, ne ehlinden vefa gördük, ne hudadan maada kimseye ilticamız var. Kendini hakka adamışlar, kendini bir mefkureye bağlamışlar, milletlerinin ikbal yıldızını parlatmaya kendilerini adamış olan insanlar, onların yenilmez güçleri adanmışlıklarındadır. Başka türlü beklentilere girmeme, evim olsun belasına girmeme, servetim olsun şeytaniliğine kendini salmama. Bütün bunları şeytanın vesvesesi. Tüccar kazanabilir, iş adamı yatırıp yapıp kazanabilir. Hakkı ikame etmeye kendini adamış insanlar, bu türlü şeytani mefkurelere kendilerini kaptırdıkları an, Allah o imkanları ellerinden alır. Yıpranmamış, aşınmamış, dünya karşısında diş kırmamış, cedid bir nesle o işi teslim eder. Adanmışlar, adanmışlıklarını son kerteye kadar korumaları lazımdır. Evet, çok önemli bir şey. Burada celalden cefa gelebilir, bazen de cemalden safa gelebilir. Bunların ikisini de bir bilmeli. Ne cemalden gelen safa ile sevinmeli, ne de celalden gelen cefa ile orada yerinmeli. Ne yaptım ki bu başıma geldi? Neden bunlar gelip hep beni buluyor? Neden bu ızdıraplar, bu sıkıntılar? Neden bu güftügûlar? Neden bu çekememezlikler, hazımsızlıklar? Ya millet enbiya izamı çekememiş, evliya ifkamı çekememiş, sizi çekememişler çok mu yani?